Orion takım yıldızına bak, Andromeda'ya bak, Samanyolu'na bak, National Geographic'te git okyanusun diplerine bak, kutuplara bak, çiçeğe bak, boğazda Erguvan'a bak. Bir de Kur'an'da 23 sene Velid bin Mugire aşağı, As bin Vahil yukarı deyip bütün kadrajını Hicaz, Taif, Medine'ye sıkıştırmış ve insanlığa son söyleyeceği sözün çapı oradaki 3-5 tane lavuk müşrik. Ve o müşriğe Kur'an'da öyle küfürler var ki. Bir tanesini okuyayım mı size? Kalem suresi. Ve la tutiyah <cả> külle <Sisters> hallâfin mehîn hemmâzin meşşâin binemîn mennâin lil hayri mûtedin esîm utulli hemken hem fudur. Ve adezalik üstüne ösürüp zeni, piç. Piç de demiş Onu tabi meale öyle yazamazsın. Soysuz diyeceğim. Aç, adres verin. Aç, Ferra'nın meali Kur'an'ını aç. İbni Kuteybe'yi aç. Nereye açarsan aç. Nesebi bilinmeyen. Onun bunun çocuğuna zenim denir Arapçada. Bu Allah dili olabilir mi? İnsani dil olamaz mı? Ola, olabilir. Olabilir. Niye? Yanlış canı ya. Feverandır. Olabilir. Olabilir üstadım. Olabilir. Cahizin müfakaratül beynel cevari vel bilman diye bir risalesi var. Konusunu anlatmayacağım. Konusu kötü. Fakat bu biraz seksist bir metin. Yani içinde böyle cinsellik temaları çok. Onun için Cahiz'in Resali'nde bunu basmadı bizinkiler. Fakat bir İspanyol oryantalist bunu müstakil olarak yayınladı. Onun girişinde, ya Cahiz sen böyle şeyleri nasıl yazıyorsun? Ayıp bunlar. Biyiplik